Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kuzenimle Brawl Stars oynayacağız. İnşallah videomuzu beğenirsiniz. Kanala abone olmayı ve videoyu like atmayı unutmayın. Hadi başlıyoruz. Evet. Yanımda kuzenim Yağız var. Arkadaşlar.
Kanka ne açayım?
Kanka şey aç. Hesaplaşma aç.
Savaş topu.
Hesaplaşma aç.
Tamam kanka. İşte açtım.
Evet arkadaşlar, başlıyoruz.
Hazır ver. Dur, dur hazır verme. Karakterimi değiştireceğim.
Pardon arkadaşlar, karakteri değiştirecekmiş.
Yanlışlıkla.
Bekliyoruz.
Bu oyu alacağım.
Evet, başlıyoruz arkadaşlar.
Sen de değiştirsen.
Yok yok, iyi benim senin.
Tamam kanka. Arkadaşlar evimize birisi girdi. Şaka yaptım. Bizi bıçaklayacaktı. Elimde sahte bıçak var.
Evet arkadaşlar, öne.
Ama şaka yapıyorum. Gerçekten bıçak yani. Bıçak mı bıçak. Gel burada ultini doldur.
Oo arkadaşlar, bakın yeni skinli Colt gelmiş.
Kanka gel burada ulti. Gel burada kanka.
Almışlar. Royal Pass almışlar galiba.
Ultini doldur. Evet kanka. Gel burada ultini doldur.
Ulti mi? Ulti mi dolduruluyor?
Evet orada ulti dolduruyor.
İyi bari, benim ultisi lazım mı?
Güzel ya benim ulti.
<laughs>
Tut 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 tut. Kardeşim helikopter baba.
Tamam bakalım.
Neyse. Telif yemeyelim. Ne?
Colt biraz sıkıntı.
Ben bir ara şu ultiyi atayım mı kanka?
Oo var. Aşağıda şey var. Bo var. Alırız bence.
Baba baba. Alamayız.
Aldık.
Alamayız.
Alamadık. Alamadık.
Alamayız.
Aa şey var orada bir tane.
Ben de attım kanka.
Evet arkadaşlar, şu an çok çekişmeli bir maç geçiyor arkadaşlar.
Ananı ah be be.
Öldü be ya.
Meyve yediniz mi?
Ah be. Of be kanka.
Annem ki arkadaşlar sıkıntı olmaz. Zaten ben keserim videoyu, bir şey olmaz onda.
Yok kanka ya kesme. Zaten ses gelmez. Biraz sesi açardık orada.
Olsun olsun ya, keseriz, bir şey yok.
Tamam bir şey olmaz.
Evet arkadaşlar, yine bir maç yapalım.
Ya da kanka benim hesapta da ya böyle şeyler oluyordu. Ben hiç kesmiyordum. Boş ver böyle at yani gidiyoruz.
Olsun olsun, keselim ya.
Yani keseriz kanka.
Evet arkadaşlar, bir maç daha atıyoruz ve
Ben yine değiştireceğim karakteri. 8 alacağım ben. Sen de Frank'i al.
ben
Frank efsane.
yok, ben 8 bit alayım ya.
Tamam sen 8 al, ben Frank'i alayım.
Evet arkadaşlar, biraz uzun olacak videomuz ama sıkıntı olmaz. 10 dakika yapacağım ya da falan.
Kanka en azından 1 saat 2 saat yaparız ya.
Yok, o kadar da abartmayalım.
O zaman yarım saat oynarız ya.
Ya, o 20, 100, kaç da yapalım? 20 dakika yapalım ya.
Tamam ya kanka. Benim için sıkıntı değil.
Videoyu. Evet arkadaşlar.
Aa bizde de aslan kendisi var.
Kuzenim Frank almış. Ben de 8 bit aldım.
Oo, of of of, öldüm ben ya.
Kaç kanka öldüm ya.
Sen kaç kaç kaç. 8 bit alırsın beni.
Evet kanka alır, ben denedim az önce. Aldı beni.
Evet arkadaşlar, öldüm.
Arkadaşlar evimize birisi bıçakladı beni ve kuzenimi. Şaka yaptım arkadaşlar.
Arkadaşlar şakacıdır birazcık.
Evet ya gideyim. Elimdeki saatte bıçak şu an. Kendime saplayayım hatta.
Evet arkadaşlar, şimdi 100.
Şakacıyım biraz arkadaşlar.
Oo. 6 yüklü. Uf, öldüm, kaç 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 kaç. Aa! Ricochet. Ricochet benim eski babamın telefonunda vardı. Eskiden oynuyordum.
Şey bir koç.
Arkadaşlar yine bir başarısız maç. Ama 2 kupa aldık.
Olsun ya, ben 0-0 aldım kanka.
Olsun.
Senin hesap düşük ya.
Neresi düşük be? Yine 8 bit aldık ya.
Ya kanka aynen yani düşük git yani onu da.
Ben ne alabilirim arkadaşlar?
Ben nadir bir karakter alacağım.
Yorumları yazın.
Arkadaşlar gördünüz mü? Benim sendim var.
Evet arkadaşlar.
Kesin de var.
Ne karakteri almak istiyorsanız yorumları yazabilirsiniz. Bir dahaki videoda size seçtiğimiz karakterle oynayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi El Primo'yu seçelim. Evet arkadaşlar, maça başlıyor. Ben El Primo'yu aldım. Ben El Primo'yu çok seviyorum.
Ben de sen de.
Çok çabuk doluyor mermisi. El Primo. Allah, Penny var. Penny sıkıntı birazcık ama.
Değil mi? Bir şey olmaz ya. Ultisi yoksa bir şey olmaz ya.
Allah, ultisi yok dedin, adam ulti çıkarttı hemen lan.
Kanka.
Ağzından yel almasın. Ne dedim lan ben az önce?
<laughs> Tamam.
Oğlum neden öyle dedin ya? Gittin adamın ultisi çıktı. Ne oldu az önce?
Oğlum bana bir kere vurdu ya. Bir de ultisi çıktı.
Allah, tik var bizi.
Tik tik de. Bizi tik tik demesin o.
Ölüm mermi. Vallahi bizi ölüm mermi yapacak.
Bizi tik tik demesin o. Tik tik demesin bize o.
Tamam, bir aldık, sıkıntı yok ya. Ultin de var bize. Ultini kullan.
Attım ortayı.
Neden oraya atıyorsun? Arkadaşlar benim kuzenimin saati çalıyor.
Arkadaşlar. Evet benim saatim çalıyor arkadaşlar.
Bibi var lan. Alabilir miyiz?
Al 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 al.
Alamayız. Onun. Arkadaşlar videoya abim girdi.
Lan bizi <laughs> FBI abi girdi.
Ödümüz patladı.
O da FBI abi girdi arkadaşlar.
Ben keserim burada, sıkıntı yok.
Ya konuşma be.
Tamam keseriz. Evet arkadaşlar, oynuyoruz.
Oyun oynuyoruz burada.
Bir video çekiyoruz onu. Bir video çekiyoruz onu da video çektiriyor arkadaşlar ya.
Aynen ya.
O kadar cani bir abimiz var.
Abim de benim. Ben arkadaşlar beni görmek isteyenler, sevenler yani bu kanalımız
Kanka beni bekle.
büyürse beni Bursa'da oturuyorum. Bulabilirsiniz beni. Çok da detay vermeyeyim yani. Video 6 dakika olmuş. Yerimize kapatırız. Yarım saat falan oynarız arkadaşlar. Hem kupa kasarız. Evet arkadaşlar. Penny'yi aldım. Bibi var. Bibi biraz sıkıntı. Bibi var dedim. Kaç kaç sen. Kaçma kaçma. Git saklan bir yere alsın. Aba, ne diyorum lan ben? Korkudan altıma sıçacağım. Kaç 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 kaç. Öldün.
Hadi be.
Olsun, ikinci olduk.
Olsun o da canı sağ olsun.
Evet arkadaşlar, şimdi yine maç yapıyoruz. Arkadaşlar bir de kulübümün ismini vereyim. Kuzenler diye kulüp açtık.
Şu an 3 kişiyiz.
Şu an 3 kişiyiz. Katılırsanız size minnettar kalalım. Sizi çok seviyorum. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi hangi karakter alalım? Ne alabiliriz? Ne alabiliriz? Ne alabiliriz? Nita alalım. Nita'yı seviyorum ben. Nita'yı seviyorum.
Ben erkeğimi aldım kanka.
Tamam.
İkisi de hızlı dolduruyor.
Evet arkadaşlar, maçımız başladı. Evet arkadaşlar, ilk yükümüzü aldık.
Al bunu.
Evet. Oo, Daryl, Daryl, Daryl. Allah, bir şey düştü.
Ben düşürdüm.
He, Allah, Lou var, Lou var, sıkıntı. Oo! Poco.
Çık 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 çık.
Öldük ya. Abo, Poco zaten 5-4 yüklü olunca bitiyor, insan bitiyor. Poco ile yenersiniz abi ya bir tane maçı. Ben o yüzden Poco alacağım. Poco'yu seviyoruz.
Ben düşürdüm, bir alayım bari.
Hayır, sen iki tane şey almasaydın ya can şey. Neyse. Hadi bakalım.
Neye kanka?
Hadi ikisi de can basıyor ultisi.
O benim can basmıyor kanka ultisi.
Can basıyor. Basıyor oğlum.
Nasıl basıyor kanka?
İyi misin sen?
Hayır.
Basıyor.
Basmıyor.
Basıyor.
Nasıl ben o zaman yıllardır Brawl Stars oynuyorum. Niye basmıyorum?
Oğlum basıyor, canım veriyor sana, can veriyor. İyi misin sen?
Hı?
Kötüsün kötüsün. Sen normalde böyle demezsin. Onu ben alaydım.
Valla ben alayım ya, bir şey olmaz.
Aa, ne yapacaksın?
Allah Allah.
<laughs> Oo, Frank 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 bak can veriyor.
Kötü.
Al vur vur vur.
Allah öldüm. Öleceğim öleceğim. Aa, aldım. Anam Pem geldi. Pem geldi. Pem. Colette geldi. Her şey Mr. P geldi. Oh. Yeter lan. Sıkma. Oh fake. Fake. Allah fake değilmiş. Kaç ananın. Aa, abi Allah sen öldün. Sen öl öl öl. Sen boş ver öl sen öl.
Aa öldü lan.
Abo. Abo. Allah ekber 6 yüklü Poco var.
Lan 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 lan.
Ben alır mıyım acaba ben 6 yüklü Poco'yu? Alamam, alamam, alamam. Tek kişiyim, alamam. Anneciğim Süleymancığım.
Alırsın ki.
Anam ama aşağı.
800 kişi.
Oo öldüm ki ben ya. Adam her yerde var. Nasıl bir şey ya?
Kanka
Arkadaşlar bu maçlar çok zor oluyor bugünlerde ya. Ya da biz mi oynamayı bilmiyoruz ya. Yorumları yazmayı unutmayın. Of, yoruldum ya. Ne alabilirim? Jessie de alabilirim.
ben
Jessie de güzel karakter.
hayır. Aynen kanka.
Aa Nani. Oo baba.
Kanka şeyi al. Ben soyguna başladım. GC ben alayım mı? Senden hani var mı?
Nani yok bende.
Ha tamam o zaman iyi böyle.
Çıkartamadım ben Nani ya.
Ya.
Ben Nani çok seviyorum, istiyorum. Çıkartamıyorum bir türlü.
İstiyorsan hesapları değişelim diyorum da. Olmaz.
Ne girdin lan?
Soygun.
Neden soygun girdin?
Canım istedi.
Allah'ım ya.
Kanka güzel oynuyorum ben soygunu, merak etme.
Evet arkadaşlar. Anam Rico Rico Rico. Hop aldım.
Ricochet. Yanımızda bizim de Ricochet'imiz var.
Evet Edgar. Edgar iyi karakter. Yeni geldi ama çok iyi karakter.
5 canı var, 5 canı.
Aa Rico. Rico Rico Rico.
Rico Rico.
Allah Dynamite. Dynamite. Dynamite ya. Dynamite. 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 Çok fena Dynamite. Dynamite. Allah Edgar geldi. Edgar geldi. Anne. Adam beni öldürmedi ya.
Zorlaşmış maçlar.
Aa Rico geldi.
Kanka çok zorlaşmış maçlar.
Acayip zorlaşmış. Acı.
Bir tane de Rico bizim orada Ricochet var ya.
Anne. Öldüm ben.
Bu çok kötü oynuyor ya.
Öldüm ben, öldüm ben, öldüm ben.
Bot sanki. Ricochet
Evet arkadaşlar. Şuraya atalım ya. Daha iyi olur. Allah. Dynamite'ın ultisi var. Tam ultisini attı. Öldürdüm. Rico'nun ultisi var. Öldük ya. Ölmemişiz lan. Adamların 90 canı ve öldüm. Ölmedik. Hala nasıl şaşırıyorum ya. Şaşırıyorum. Aa Dynamite geldi. Nasıl bir koruma lan bu? Hep adamlar geliyor geliyor öldürüyoruz. Geliyor geliyor öldürüyoruz.
benim sayemde kanka.
Öldüm Rico sayesinde öldüm Rico. Lan sıksana. Salak ya. Bakıyor orada. Anne. Anam. Aa, Rico öldü. Edgar var. Edgar fena. Edgar fena. Edgar Allah öldük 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 öldük. Ana ana ana.
Çabuk çabuk çabuk.
Edgar'ın Edgar'ı sen ne yapıyorsun burada? O öldük ki biz ya. Ha niye sen bunu giriyorsun ki ya? Neyse arkadaşlar, sinirlenme yok.
Al kanka.
Devam ki.
Bro.
Anne. Devam ki, devam ki, devam ki. Allah ekber Allah. Anneciğim. Abu ne yapacağız biz, öldük zaten. Salıyorum ben arkadaşlar, saldım ben. Arkadaşlar saldım. Zaten yenildik arkadaşlar ya.
Kanka biraz daha dayansaydım ben de vuruyordum ya.
Nani top oldu, top nani. Zaten. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Tekrardan ve tekrardan söylüyorum. Kanala abone olup ve bildirimleri açık ve like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.